Faruk Çöklü, Konya Ziraat Odası Başkanı. Sayın Başkan, hoş geldiniz programımıza.
İyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Güzel bir haber e, yakaladık doğrusu. Sabah da inceledik. Buğdayda, buğday üretiminde verimlilik artışı sağlandığına ilişkin e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin e, verileriyle birlikte bir açıklaması var. Buna ilişkin sizin görüşlerinizi de almak isteriz. Verimlilik artışı e, önemli bir konu, neler söylersiniz?
Evet, e, Anadolu e, bölgemizi ön plana koyacak olursak, tabii ki biz Anadolu'da bin yıllık geçmişimizle e, buğday üretiminde söz sahibi bir çiftçi topluluğuyuz.
Evet.
E, yıllardan beri çalışmalarımızda, e, enstitülerimizle, e, üniversitelerimizle birlikte yürüttüğümüz çalışmalarla e, kaliteli tohum üretimi noktasında bayağı bir başarı sağladık.
Hı hı.
Netice itibariyle bu ürettiğimiz kaliteli tohumlardan da bugün itibariyle hem kaliteli mahsul elde ediyoruz hem de verim artışı elde ediyoruz. Bu bizim için büyük bir başarı. Burada Konya'da özellikle Bahri Dağdaş Uluslararası Araştırma Enstitümüzün bu işte çok iyi katkıları oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla burada hem verime yansıdı hem de çiftçimizin cebine, milli ekonomiye yansımış oldu.
Evet. Ekonomi açısından da tabii ki çok çok önemli. Verim artışının temelinde enstitünün çalışmalarından bahsettiniz. Çiftçilerimizin bu konuda örnek alabilmesi ve uygulayabilmesi adına neler farklı yapılmalı? Neleri önerirsiniz gübrelemede ya da e, zirai mücadelede, e, zararlılarla mücadelede neler yapılabilir ya da mekanizasyon konusunda neler söylersiniz? Verim artışını etkileyen faktörler sonuçta bunlar.
Evet. Tabii ki, tabii ki Konya'da tüm tarım teşkilatlarımızla koordinasyonlu bir şekilde e, sahada çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu işin içerisinde Tarım İl Müdürlüğümüz başta olmak üzere e, Selçuk Üniversitemiz Ziraat Fakültemiz, e, yine Bağrı Dağdaş Uluslararası Araştırma Enstitümüz, e, diğer kuruluşlar olmak üzere sahada e, verimliliğin artırılması için e, çiftçimizin son teknolojilerle e, daha iyi e, üretim yapabilmesi için çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Eğitim çalışmalarımız devam ediyor bunun yanında.
Evet. Hı hı.
Netice itibariyle sonuça baktığımızda bu da e, kaliteli üretim ve e, verim artışı olarak yansıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu da bize mutluluk veriyor.
Kesinlikle.
Bölgemiz çiftçisi şu anda çok gelişmiş durumda.
Hı hı.
Yani e, yeşil desenli bitkiler üretiminde olsun, efendim hububat üretiminde olsun oldukça kaliteli ürün elde etmeye çalışıyor.
Evet.
Tabii ki Bunu yapmak zorundayız.
Hı hı.
Neden?
Evet.
E, rekabet ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani e, uluslararası toplumda, buğday piyasalarında rekabet söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu rekabette kar payı elde edebilmemiz için mutlaka bu çalışmaları ön planda tutmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Hız vermemiz gerekiyor. Bu noktada da çiftçilerimizle birlikte biz toplayıcı olarak, ziraat odaları olarak bunlara yön veriyoruz.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu kamu kurum kuruluşlarını bir araya getiriyoruz.
Destek veriyorsunuz. Hı hı.
Çiftçilerimizle birleştiriyoruz.
Evet.
Netice itibariyle de e, bu evet, çok, çok doğru, çok doğru katılıyor.
Güzel sonuçlar almaya e, başladık. Güzel sonuçlar alıyoruz. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Daha güzel sonuçları yine paylaşalım. Ekranlarımız her zaman sizlere açık.
İnşallah, inşallah, inşallah biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Stüdyomuzda da konuları detaylı olarak konuşalım. Bizler de Konya'ya gelmek isteriz.
Tabii ki, tabii ki bizim çok sorunlarımız da var.
Misafiriniz oluruz.
Yani bu iyi tarafları, sorunlarımız da var elbette ki yani çözülmesi gereken.
Mutlaka var. Onları da onları da hem gelişmeleri hem sorunları stüdyoda konuşalım.
Evet, sizlerin vasıtasıyla
Bekleriz, misafirimiz olun.
tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olunuz. Hoşça kalın.